Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar benim yarın G E T A gelişim takip sınavım var. Arkadaşlar cumartesi de e, düşünür sınavının bursluluğuna gireceğim. Çok korkuyorum arkadaşlar. G E T A'dan yüz almam gerekiyor. Çünkü en son yaptığım G E T A'da dört yanlışım vardı. kırk soruda ben nefret ettim. Bu yüzden bugün beynim sulanana kadar çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemek yedim, ödevim bitti arkadaşlar. Şimdi <clears throat> kitap yapacağım bu e, fen bilimlerinden. Arkadaşlar ilk başta e, kayaçları çalışacağım. Şimdi şurayı da okuyacağım. Evet arkadaşlar şimdi fen çalışmam bitti. Bayağı beynimi suladı fen. yediden beri fen çalışıyorum. Şu an saat sekiz kırk altı mı ne öyle bir şey işte. Arkadaşlar ben şimdi sosyal çalışacağım biraz. Ben milli mücadelenin olduğu kartlarım var. Bunları Harry Potter'lı tabletime takacağım. Ve buradan okuyacağım arkadaşlar. Başlıyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Arkadaşlar okula gittim geldim. Duş aldım. Hiçbir şey yapamadım şu an. Ee, şu an zaten arkadaşlar yemek yiyeceğim. Yemek yedikten sonra artık ödevlerimi yaparım. Yarın da dediğim gibi burs var. Biraz çalışırım büyük ihtimalle akşam. Soru falan çözerim arkadaşlar. G E T A nasıl geçti derseniz arkadaşlar, G E T A çok kötü geçti. Arkadaşlar kırk soruda altı yanlışım çıktı. Çok üzgünüm şu anda. İşte formumda değilim arkadaşlar. Arkadaşlar acayip derecede yorgunum. Dışarıda full sis var. Hava kapkaranlık. Uykum var. Arkadaşlar duştan çıktım. Fena halde uykum var. Arkadaşlar bugün nasıl ders çalışacağım hiçbir fikrim yok ama çalışmak zorundayım.
Arkadaşlar e, şimdi matematik ve biraz da daha sosyal çalıştım arkadaşlar. Şu an saat on mu ne, bir de daha yarın G T A var. Öleceğim sınavda eminim. Yarın okuldan geldiğimde görüşürüz.
Evet arkadaşlar yemeğimi yedim. Biraz da ayılmayı başardım. Çok şaşkınım şu an. Arkadaşlar böyle tüm dersler soru bankası ee, On burada yayıncılık kitabım var benim. Buradan soru çözeceğim. Arkadaşlar buradaki testler şöyle gösterebilirim size. Beşer soru, beşer soru. Böyle böyle. Arkadaşlar bu yüzden çok kısa bir sürü yapacağım. Arkadaşlar Türkçeden Türkçe en az yaptığım, bu yüzden bugün Türkçeden biraz yapacağım. Arkadaşlar bir ünite değerlendirme yapacağım. Bir tane de ünite değerlendirme zaten dokuz soruymuş. Bir tane de on birinci testi yapacağım arkadaşlar Türkçeden. Ve başlıyoruz. Allah'ın izniyle arkadaşlar. Arkadaşlar Türkçe testini bitirdim ve şimdi kırmızı kalemi elime alıyorum. Kontrole başlıyorum. bir C doğru, iki A doğru, üç A doğru, dört D doğru, beş A doğru arkadaşlar. İlk iki sayfanın hepsi doğru. Şimdi arka sayfaya geçtim. altı D, yedi B, sekiz C, dokuz B. Arkadaşlar hepsi doğru ilk testin. Çok mutluyum. Notlandıracağım birazdan. Şimdi on birinci teste bakacağım. bir D, iki B, üç C, dört C, beş A. Arkadaşlar bunun da hepsi doğru. Acayip derecede mutluyum şu anda. Şimdi bunları notlandırıyorum ve matematik testine geçiyorum. Evet arkadaşlar şimdi kontrol ettik en son Türkçeleri. Arkadaşlar şimdi on yedinci testi yapacağım matematikten. beş soru. Arkadaşlar şimdi başlıyorum. Kalemi elimize aldık. Evet arkadaşlar matematiği de bitirdim Allah'ın izniyle. beş soruluk bölme testini şimdi kontrol ediyoruz. Arkadaşlar bir C, iki, iki D, üç C, dört A, beş B. Ve arkadaşlar buradayız. Bugün G T A'da değil ama bu testlerde demek ki tam formundayım. G T A'da biraz heyecan da yapıyor ya insan. Sanırım ondan G T A'da iyi alamadım arkadaşlar. Ama yine de bugün G T A'nın yerine böyle telafi ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi fen testi açıyorum ve yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar testim bitti. Fende bir tane ünite değerlendirme yaptım arkadaşlar. Şimdi onu da kontrol ediyoruz. Bakalım kaç doğrum çıkacak. bir C, iki D, üç, üç D, konuşamadım arkadaşlar. Ve dört D B. Ve arkadaşlar buradayız. Bugün okulda zayıfım. Evde güçlüyüm. Evet arkadaşlar. Şimdi sosyal yapacağım. Evet arkadaşlar, sosyallerim de bitti. Testleri kapayacağım birazdan. Ödeve başlayacağım. Arkadaşlar iki test yaptım ve şimdi kontrol ediyoruz. bir A. Arkadaşlar ilk defa yanlışım çıktı. iki D. üç B. dört A. C C. Arkadaşlar bir yanlışım var. Ona bakacağım, döneceğim. Doğru cevap neymiş? Neyse sonra bakarım arkadaşlar. bir C ikinci testte. iki A. üç D. dört B. Bu doğru arkadaşlar. Bugün rahat otuz soru çözdüm. Bir yanlışım çıktı arkadaşlar. Çok üzgünüm. Arkadaşlar birazdan ödevimi alacağım ve başlayacağız. Arkadaşlar şimdi yatıyorum. Yarın bursta bana bol şans dileyin. İyi geceler herkese. Yarın görüşürüz. Arkadaşlar bursa girdim çıktım. Çok iyi geçti. Çok kolaydı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bu rutini uygulayabilirsiniz. Bursa girecekler için söylüyorum. Çok zor değil. Endişe, endişe, endişelenmenize gerek yok. Bir sonraki videoma kadar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.